Ya Mustafa Bey, utanıyorum ben artık şu Kültür Bakanı'ndan. Bu kadar kültürsüz bir Kültür Bakanı ne yapmak istiyor? Yani Kültür Yolu Festivalleri diye yaklaşık sekiz ilde mi, on ilde mi, yirmi ilde mi ne yaptılar? Rezalet bir şey. Türk kültürüne, Türk geleneğine, İslam kültürüne, İslam geleneğine dair bir tek işaret bulamazsın. Adı Kültür Yolu Festivali. Tamamen bana zıt bir festival. Urfa'da, Erzurum'da, Bursa'da, her yerde sekiz on büyük şehirlerde, her birinde bunları yaptılar. Şimdi de hızını alamamış. Önümüzdeki sene seksen vilayette yapacağını ilan ediyor. Trilyonları harcıyor. Ya Cumhurbaşkanı iki buçuk saat mesafeye geldi benim düşmanım diyor. Kültür Bakanı'nın yaptığı işleri izlesinler, baksınlar. Hatta haftaya mümkünse neler yapıldığını göstersinler burada. Kimler var? Nelerin arkadaşlar onu böyle bir şeydi bir değinelim yani. Şu Kültür Bakanı ne yapıyor? Bize bizden oluyor ne olursa bizden oluyor. Ya bir taraftan bakıyorum şu festivallerle mi ben gençlerimi yetiştireceğim? Bu festivallerle mi? Okullara sen asıl kültürünü tanıtıcı, dinini tanıtıcı, düşmanını tanıtıcı programlar koy, konuşmalar yaptır. Sen bunları yap, kültürünü tanıt, kendi kültürünü. Onlara inan, o harcanan paraları buralara harcasalar nasıl bir nesil ortaya çıkar ben tahmin edemiyorum. Ama yoklar. Başka işin peşindeler. Bir tane Hoca Efendi'yi hapse attırmanın derdindeler. Ne olduğu belli olmayan bir suçlamayla hapse attırmanın derdindeler. Öteden bakıyorum Kültür Yolu Festivali diye rezalet bir şeyin peşindeler. Yani Batı şeyini aşılıyorlar. Bu gençlik niye gitmesin? Bazen gençliği de düşünüyorum, niye olmasın diyorum bunlar yapıldığı zaman. Tekrar söylüyorum, şu Kültür Bakanı'na dikkat etsinler. Şu büyük şehirlerde bu sene hangi festivallerde kimleri çağırdılar? Kimleri konuşturdular? Sayın Cumhurbaşkanı'nın en büyük düşmanlarını şarkı türkü söylettirdiler. Bunları da görün be kardeşim artık yani. Bunları da görün, dilimizde tüy bitti. Şu Kültür Bakanı ile ilgili.
Evet.
Bir beni anlatan, beni tanıtan tek bir hareketi yok adamın yani. Tek bir hareketi yok bu adamın. E kültürün başında bu var. Eğitimde ilk defa bir şeyler, bak nasıl saldırıyorlar sağdan soldan. İlk defa. Ne olduğunu tam bilemiyorum daha. Ama ilk defa bir şeyler yapmak isteyen bir Milli Eğitim Bakanı görüyorum. İlk defa. Ona da bir şey yaptırmamak üzere nasıl çalışıyorlar? Ya zor bu ülkede Mustafa Bey yani. Zor.
Zor.
Allah selamet versin diyelim yani.
Yani şu halde biz gencimize ne diyeceğiz? Yani şuradan çırpınıyoruz. Lalegül ailesi olarak programlarımızla, dini programlarımızla, tarihi, edebi programlarımızla uyandırmaya çalışıyoruz ve etkisini de görüyorum. Yurt dışında görüyorum, yurt içinde görüyorum. Ama yirmi, otuz, kırk, elli, altmış T V içinde vur patlasın, çal oynasın. Oyun düşman gelmiş kapına, hala vur patlasın, çal oynasın. Doğu bizim elimizden gitse, Batı vur patlasın, çal oynasın diyecek gibi bir noktaya doğru sürükleniyoruz. Yazık yani, gerçekten yazık. Yani Gazze kan ağlarken sen ne yapıyorsun be Kültür Bakanı? Burada Gazze'nin kan ağladığını, Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de o üzüntülü konuşmasını sen hiç mi duymuyorsun? Gözünü mü kapadın, kulaklarını mı tıkadın? Ne yapıyorsun ya?